TÜRKLERİN İLK OTOMOBİLİ Devrim. Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim'in hikayesi. Azmin ve önyargılarla mücadelenin sembolü. 1961 yılında dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in girişimiyle Eskişehir Tülomsaş Fabrikası'nda 23 mühendis 4,5 ayda tamamen yerli parçalarla 4 prototip üretti. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Devrim tanıtılmak üzere Ankara'ya götürüldü. Ancak benzin eksikliği nedeniyle Cemal Gürsel'in test sürüşü sırasında araç durdu. Meşhur söz tarihe geçti. Garp kafasıyla araba yaptık, şark kafasıyla benzin koymayı unuttuk. Bu olay eleştirilerle projenin sonunu getirdi. Yine de Devrim Türk mühendisliğinin cesur bir adımı olarak tarih yazdı.